James Cameron'ın gişe rekorları kıran son filmi nihayet dijital yayın için bir çıkış tarihi belirledi. Bilim kurgu destanı Avatar, Suyun Yolu 28 Mart'tan itibaren Amazon Prime Video, Apple TV Plus ve diğer film barındıran yayıncılar aracılığıyla dijital olarak satın alınabilecek. Bir kaynağa göre, filmin dijital kopyaları Dolby Atmos ses teknolojisi ile çarpıcı 4K Ultra HD olarak satın alınabilecek ve böylece evinizde mümkün olan en yüksek kalitede yakalayabileceksiniz. Cameron'ın başyapıtının yapımı 10 yıldan fazla sürmüş, görsel efekt ekipleri filmin çarpıcı manzaralarını yaratmak için en son teknolojiyi mükemmelleştirmek üzere binlerce saat harcamadan önce 3 yıldan fazla süren çekimler yapmıştı. Elbette, gişe rakamlarına göre, Avatar, Suyun Yolu listelerde tırmanmaya devam ederek 2 milyar doların üzerinde hasılat elde etti ve tüm zamanların en çok hasılat elde eden 3. filmi oldu. Cameron'ın son filmini geçen tek film 2019 yapımı Avengers: Endgame ve şu anda yaklaşık 3 milyar dolar kazançla bir numara unvanını elinde tutan 2009 yapımı orijinal Avatar filmi. Orijinal gişe tahminleri oldukça muhafazakârdı ve filmin önemli ölçüde düşük performans göstereceği öngörülüyordu. Bu da James Cameron'ın daha önce 5 film yapma sözü vermesine rağmen serinin geleceğinin sorgulamasına neden oldu. Açıkçası, Suyun Yolu'nun muazzam başarısıyla, takip eden filmler çoktan başladı ve prodüksiyon programları ikinci bölümün absürt uzunluğunu büyük ölçüde geride bıraktı. Şu anki haliyle Avatar 3'ün Aralık 2024 televizyona girmesi planlanırken, dördüncü filmin Aralık 2026'da sinemalarda olması bekleniyor. Disney'in Marvel ve Star Wars filmlerinin ve Disney Plus orijinallerinin bütçelerinde kesintiye gidebileceğine dair son haberlere rağmen devasa Avatar yatırımları güvende. Suyun Yolu'nun dijital sürümü, prodüksiyonun teknolojik başarılarına perde arkasından bakışlar ve Navi halkının kültür ve irfanına derin dalışlar da dahil olmak üzere 3 saatten fazla bonus içerikle birlikte sunulacak. Film ayrıca en iyi görüntü, yapım tasarımı, ses ve görsel efekt dallarında Akademi Ödülü adaylıkları da dahil olmak üzere pek çok ödül kazandı. Dijital özellikler satın alma platformuna göre değişebilir, bu nedenle satın almadan önce hangi yayıncının sizin için doğru olduğunu araştırdığınızdan emin olun. Ne olursa olsun, gişede tüm zamanların en yüksek hasılat yapan filmlerinden biri olan Avatar, Suyun Yolu'nun evde gösterime girdiğinde milyonlarca dolar daha kazanması beklenebilir. Filmin öngörülebilir gelecekte sadece dijital ortamda yayınlanması planlanırken, Blu-ray ya da DVD olarak satışa sunulmasına ilişkin herhangi bir duyuru yapılmadı. Sonraki videomu kaçırmamak için lütfen abone ol. Sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıcakla kal.